Ağaç türlerimiz.
Ormanlarımızdaki ağaçları kaç gruba ayırabiliriz?
Ormanlarımızdaki ağaçları iki gruba ayırabiliriz. Geniş yapraklı ağaçlar ve iğne yapraklı yani ibreli ağaçlar.
Ülkemizdeki başlıca geniş yapraklı ağaç türleri nelerdir?
Ülkemizdeki başlıca geniş yapraklı ağaç türleri şunlardır: Meşe, kızıl ağaç, kayın, sığla, ıhlamur, kavak, gürgen, çınar, huş, kestane, akça ağaç, diş budak, söğüt, fındık ve kara ağaç.
Ülkemizdeki başlıca iğne yapraklı ağaç türleri nelerdir?
Sarıçam, fıstık çamı, karaçam, göknar, kızılçam, ladin, sedir, ardıç, servi ve porsuk.
Dedeciğim, bu ağaç türlerini bize gösterir misin?
Elbette, bak göstereyim sırasıyla.